Şimdi sizlere bir dönüş yöntemi öğreteceğim. Yani bir hisse dönüşü nasıl bulunur? Bir hissenin dönüşünü bakın ben burada şu anda ne yapmışım? İndikatör kullanmışım. Şimdi ben birincisi ben hacme trend çizgisi çekebilirim. Bakın buna bir trend çizgisi çekmek çok saçma olur. Aslında bir trend açısının en iyi açı doksan, şey kırk beş derecedir arkadaşlar. Yani doğru trend açısı kırk beş derecedir, tamam mı? Öyle ölümsüz aşağıya böyle magmaya indirilen trendler görüyorum. Bunlar doğru çizimler değil. Bakın çalışıyor olabilir ama doğru değil. Şimdi şurada bir kere ben hacim artışını da yakalıyorum, tamam mı bunu? Bu bir cepte. Hacim artışı bana Karsan'ın dönüşünü veriyor. Aynı şekilde ben bunu R S I'dan da bir çizim yapabiliyorum. Özellikle haftalıktaki şu aşım bana bir yükselişin başlangıcını söylüyor. Bir de benim tabi indikatör al sinyali veriyor. O tabi sizde olmadığı için şurada. Daha öncesinde şu kadar el değişim. Burada dip yapmış, buna götürmüş. Şimdi bayağı bir el değişim var ve hakkını, sağlam hakkını verecek diyor bu bana. Bir de Fibonacci'yi alıyorum. Fibonacci'de daha öncesindeki dibi buluyorum. Bir lokal dip belirliyorum yükselişin başlamış olduğu. Aynı zamanda lokal bir tepe buluyorum. Bakın buradaki aralıklar benim şuradaki çizimde benim muhtemel dönüş noktalarımdır. Genelde sıfır altı yüz on sekizdir dönüş noktası. Ama şuradaki mum yapısını inceleyerek ben bunun ne kadar ya da şuradaki düşüş eğiminin sertliğini inceleyerek ben bunun nereden dönebileceğini bulabilirim. Aynı şekilde geçmişte yapmış olduğu şu harekete bakalım. Aynı şeyi burada bulurum. Bir hissede tahtacı genelde aynı ve benzer dönüşler yapar. Bu nereden dönmüş? sıfır yedi yüz seksen altıdan. O halde kardeşim bu da sıfır yedi yüz seksen altıdan döner. Aynı yerden dönmüş mü? Bakmama gerek yok. Dönmüş. Bu da cepte mi? Bak. Kendisini tekerrür ediyor. Aynı şeyi ben burada da görürüm. Bu arada sadece şu yayınlarda çok şey öğretiyoruz yani. Ama benzer yapıları hep aynı yerlerde görürüm. Dolayısıyla bir yapıyı bir yerde gördüysem o yapının devamlılığını düşünürüm. Burada indikatör de beni tutuyor. Benim beklentim mesela çizseydim ben dokuz kırk ikileri falan beklerdim. dokuz kırk ikilerden dönüş beklerdim gibi. Ama Karsan'a dolar bazlı baktığımız zaman net bir şeyler oturacak. Ne oturacak bakalım. Oldu mu şimdi? Gördünüz mü? Gördünüz. Değil mi? İkili dibi. İşte bu ikili dip yapısı dolar bazlı. Şimdi Karsan şöyle bir gelelim.
Yine bir ikili dip. Dolayısıyla bakın. Şimdi ben dolara göre baktığımda, dolara göre eğer bir analiz yapacaksam bundan sonraki tüm takibatımı da ona göre yapmalıyım. Bir dakika. Ben yayınlarda sigara içtiğimde beş yüz kişi birlikte sigara yakıyormuşuz. Herkes aynı anda yakıyormuş. Ee, bir dakika. Velhasılı kelam dolar bazlı olarak ben ikili dibimi yapmışım. Evet, ben hacim anlamında da hacim artışında da bir e, uzun zamandır e, stabil bir düşüş yaşayan ve güç kaybeden hacimde bir dönüş görmüşüm. Dolayısıyla Karsan'da da ufak hareketler e, başlamış durumda ama şu an için öyle aşırılaşmış bir yapı görmemiz çok güç. Hani böyle pat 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 bir yükseliş göreceğimizi zannetmiyorum. Yine şurada görmüş olduğumuz gibi inişli çıkışlı birbirinden, birbirini takip eden ve on sekiz lira tepesini tekrar hedefleyebilecek olduğunu düşünüyorum. Tekrar on sekiz liraları bekleyebiliriz bu arkadaş için. Peki BANVT. Bakın çok iyi bir bilanço açıkladı BANVT. Ve Banvit'te de e, konuşmamız gereken bazı şeyler var. Şimdi burada da bir önce bir R S I bakalım tabii ki. Gör, göreceli güç endeksine bir dönüş yapalım. Hayda, bizim mouse'umuzun şarjı mı bitiyor? Bir saniye arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Birazdan da bir portföy hazırlığı yaparız beraber.
Şurada almam gerekiyor. Bir mouse değişikliği yaptım. Şimdi Banvit'e baktığım zaman şöyle bir yapım var. Şimdi bak burada bir piercing mum formasyonu var. Şurada. Bu piercing bana dönüş vermiş. Hatta ben ee, benim bunu açayım, bunu açayım. Buradan geleyim. Bunu tıklayalım. Borsadaş formasyonları, ayarlar, kapat, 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 yirmi bir V M A, bunu yirmi yedi yapayım. Bunu e, seksen dokuz yapayım. S M A'yı M A yapayım. Bunu e, yirmi bir yapayım. Bunu elli yapayım. Bunu bir kapatayım. Ardından seksen dokuz mu dedik? seksen dokuzu çok dedik. Bir dakika. elli beş yapalım bunu da. elli beş yapalım. S M A yapalım. S M A mı yapsak? M A yapalım şimdilik de sonra bakarız. Tamam diyelim. Ee, ardından Borsadaş'a gelelim. Ayarlara gelelim. Ee, kapat, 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 kapat. Ee, kapat, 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 kapat. Evet, kapat, kapat, kapat. Bunu da Doji'yi de ee, devamlılıkları da kapatalım. Şunlar da kalsın. Benim kullandıklarım bunlar yeter bana. Şimdi, şimdi bunlardan şu arkadaki yeşil trend takibi yapan bir indikatör. Ee, şu an gördüğünüz gibi ben kendi kendim özelleştirdim. Ona göre takip ediyorum. Ve e, bu takibatı bu takibat şöyle. Bak gördüğün gibi altına düşene kadar takibi yapıyorum. Şurada düşüyor, artık benim işim bitiyor. Ve ta ki altta buna gelene kadar. Buna geldiğinde de yeniden alım ve yeniden e, giriş demek bu. Şimdi Bu indikatör açık kalsın. Biraz bunun üstünden de konuşalım. Hem de indikatörü kullanmasını, indikatörleri kullanmayı da öğren-, öğrenmiş olursunuz bu şekilde. Dolayısıyla BANVT'te çok uzattım BANVT'i ama e, bir dönüş sinyali evet var. Tabii ki burada bir göreceli güç endeksini açayım. Aynı zamanda el değişim oranı çok yüksek. İlk mumu haftalıkta böyle bir mum gördüğümde en son nerede görmüşüm? Şurada görmüşüm. Ve bayağı bir hacimli görmüşüm. Bu da benim başımı alıp gittiğim bir yer. Yani ben burada başımı almış gitmişim. Zaten indikatör de az önce e, ayarlamış oldum. Yani en son şu an size tanıtacağım multi E M A'ya dikkat ederseniz şöyle bir dönüş yapayım. Haftalık mumda şu an inceliyorum. Haftalık mumda incelediğimde bana al dediği yer burası. Yani çok makul bir bölgeden al diyor. Ve trend takibi yaptığı aralıkları görüyor musunuz? Yeşili bana verdiğinde yeşilde olduğum sürece satmama gerek yok. Tam burada da artık düşen trend içerisine giriyor. Mesela şurada bakar mısın? Ne güzel bir takip. Burada olduğun sürece bir yükselen trend içerisindesin. Neyse dönelim. E, BANVT için e, bilançosu çok iyi. Hazırlanmaya çalışıyor. Biraz daha e, güç toplama ihtiyacı var. Bu hisse üç yüz yirmi liradan sonra agresif bu şekilde yükseliş eğrisi görürüz BANVT için. üç yüz yirmi lira bunun için sihirli rakam. üç yüz yirmiden sonra da o güzel bir yükseliş yapısını devam ettirir. Şimdi T G S A S şurada kapatayım şunları. Ee, şunun görselini kapatalım. Şuradan şunu kapatalım ve zaten o bana trend takibini arkadan yapacaktır. Şimdi şöyle bakalım. Günlüğe dönelim bunda. Aynı şekilde ben haftalıkta baktığımda şunu görebiliyorum. Şöyle bir destek hattı görebiliyorum. İyi bir destek hattı ve bu destek hattına her temasta haftalıkta özellikle bakın benim kurtarıcım oluyor. Sürekli dönüyor. Yani defalarca belki yedi sekiz tane temas var ve altın kapanış hiç gelmemiş. Burada çıkış şartı da zaten daha önceki yayınlarda yapmış olduğumuz neydi? elli dört lira altında haftalık bir kapanış. Yapmamış hiç. Yapmadığı sürece de yükselişe gebe. Burada da benim daha dikkat etmem gereken bir altmış beş lira seviyesi var ama ben T G S A S'ta da e, geçmişte çok güzel karlar elde ettiğimi biliyorum. Çok hızlı hareketler görüyorum. Bak nerede tıkanıyor gördün mü? Bu satışı nereden yiyor? İşte bizim söylediğimiz dirençten yiyor. Shooting Star nerede geliyor gördün mü? Tepede. En son mumda geliyor. Diyor ki bitti bunun işi diyor. Şimdi bunların her birini topladığında bir de bu kağıtta da artık alım seviyeleri aşılmış ya. Bundan sonra en iyi e, hızlı yükselişleri göreceğin yer yetmiş iki buçuk. Yani bunda devam ediyorsan biraz daha karın ağrısı yaşarsın yetmiş iki buçuğa kadar ama yetmiş iki buçuk neden çok önemli? Böyle haftalığa döndüğümde daha iyi anlaşılacak bu. Haftalıkta Az önce üç yüz yirmi belirledik ya Banvit'te. Bakın burada yetmiş ikiyi belirlememizin sebebi şu. Şöyle en mum kökünü aldık. Burası tam yetmiş iki buçuk. Ben burada geliyorum haftalıkta deniyorum atamıyorum. Deniyorum iki, deniyorum üç, dört, beş, altı, yedi kere deniyorum ve üstünde bir türlü kapatamıyorum. Ben bu kağıtta hızlı bir yükseliş görmek istiyorsam yetmiş iki buçuk üstüne atmam gerekiyor. yetmiş iki buçuk üstünde de karlılık artık aşırılaşmış bir fiyat yapısı içerisinde devam etmiş olur. T G S A S için önemli rakamlar da bunlar. Yeşillere bakmayacağım. Yeşiller bu saatten sonra zaten alıp satmam da o patronun yapmış olduğu hareketi biliyorsunuz. Yani gidip yüzde bin beş yüz karlılık açıklayıp ondan sonra ya iki gün sonra güncelleme yapıyor. Ya iki gün mü sürdü bunu şey yapman, anlaman? Kent ve bayram arafelerinde her zaman yükselişiyle meşhur bir hisse. Biz de bir bayram arafesindeyiz. Ee, şimdi şöyle bir düşen hattım var. Yalnız biz bunlarda bu şekilde çizim yapmıyoruz. Dediğim gibi haftalıkta brüt takas hisselerinde bunları yapmıyoruz. Şimdi gelip şu hatta bir bakalım. Şurada eski bir akümülasyon bölgem var. Bu akümülasyon bölgesi içerisinde beklentimiz daha öncesinde çizdiğimiz bu. Yine aynı beklenti içerisinde devam ediyorum ben. Yani bunu çizdiğimizde bak ta geçmişte nerede başladıysa orada çizmişiz. Yani tam burada çizmişiz. Hareketimiz bu. Ki şu anda hareketimizi takip ediyor. Ben bu aşamayı tamamlayıp bin beş yüz yetmiş liraya kadar bir hareket bekliyorum. Ama bir tane destek şeyim var, direncim var. O direncim de bin lira. Tamam, bin doksan dört lira ama psikolojik olarak bin lira. bin lirayı direnç olarak çalıştıracaktır. Dolayısıyla bin lira ve bin beş yüz lirayı direnç yani hedef olarak takip edebilirim Kent için. Beklediğim hareket de bu. Boş fren. Neydi bizim kutsal şeyimiz, formasyonumuz bu dönemde? İkili dip. Al sana ikili dip mi? Yani ikili dip dememize gerek yok tabii ki. Şurada bir eski zirvem var. Bak şimdi. Bu nerede duruyor? Bu düşüş nerede duruyor? Eski zirvede. Geçmişte de bunun birçok örneğini görürüz aslında yani. Geçmişte de bunu yapmıştır birçok yerde. Ben yine aynı şekilde geliyorum. Ee, bir ikili dip oluşumunu şurada yaptığım gibi şey pardon ikili dip dedim pardon. Destek oluşumunu gerçekleştiriyorum. Yani burada iyi bir destek hattı geldim, açtım, üstüne de attım. Şimdi boş fren gibi bir kağıtta e, bunu gördüyseniz artık bir dönüşün yaklaştığını ve buna yakın olduğumuzu görüyoruz. Şimdi bak uyumsuzluğum var. Fiyat burada, fiyat daha aşağıda. E, e, göreceli güç endeksi burada daha yukarıda. Aynı zamanda toplam oranı falan da çok iyi. Yani siz boş fren gibi bir mala girecekseniz, böyle bir malda olmaya çalışacaksanız, bir tam bir portföy kağıdı bu. Tam anlamıyla bir portföy kağıdı ve e, şurası tek önemli olan kısmı, yani yükselişin artık tamam ben geliyorum dediği yerde şuradaki iğne. Yani altı yüz seksen beş T L.
Çok iyi bir yerdeyim. Bak iyi bir destek hattındayım. on bin dört yüz benim için aşılmış. Evet ben şu an buralarda biraz daha yavaş gidebilirim ama fiyat benim için makul diyor sana. Buradaki aşamalarda tamamlandıktan sonra da yani altı yüz seksen beş sonrasında birinci hedef dokuz yüz kırk iki olarak, e, çalışacaktır. İkinci hedef ise bin iki yüz elli altı olarak belirleyebilirsin. Bunları takip edebilirsin. Şimdi bakın boş fren gibi bir kağıttan bahsediyoruz. İyi bir destek hattında olduğundan bahsediyoruz. Fiyatın aşırılaşacağı yer altı yüz seksen beş sonrasından bahsediyoruz. Ve şu an hala çok makul bir bölgede. Sadece düşen trendin takibatını yapman da bence bu kağıt için yeterli. Ve şu anda tam da kırmak üzere olan bir bölgede boş fren mutlaka takibinizde olsun. Dediğim gibi altı yüz seksen beş sonrasında dokuz yüz otuz dört ve iki yüz seksen beş hedefleri olacaktır.